Doğal Yaşam Tarzı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok faydalı olan, çok şifalı olan enginarın sirkesini yapacağız. İlk önce malzemelerini sayalım. Benim altı adet çok büyük enginarım vardı. Onun yaprak kısımlarını, yani şu taç yaprak kısımlarını kullanacağım. İç kısmını yemekte kullandım. Yani biz burada hem enginarımızı değerlendiriyoruz hem de şifasından yararlanıyoruz. altı tane büyük enginarımız var. Doğal elma sirkemiz var. Bunu daha önceki videolarımızda yapmıştık. Yukarıdaki linkten gidebilirsiniz. Keçi boynuzu pekmezimiz var. iki yemek kaşığı kuru nohudumuz var. iki yemek kaşığı, ben şekersiz yapamıyorum. Yani şeker mutlaka kullanınca daha çok hoşuma gidiyor. Yani dileyen şeker yerine bal ve pekmezi daha fazla da kullanabilir. Ee, ölçü için bir bardak, bir su bardağı bardağımız ve bir kaşığımız. Üzeri için bir tane tülbent ya da perde parçası da olabilir. Bir tane lastik ve büyükçe bir kavanoza ihtiyacımız var. Ben içlerini e, temizleyip e, bu tülü kısımlarını bidonuma doldurdum. Onlarla uğraşmak istemediğim için. Şimdi yapımına geçelim. Evet, kavanozumuza enginar yapraklarımızı dolduralım. Arada birkaç tane nohudunu atalım yine. Böyle karışık bir şekilde yapraklardan, nohuttan kavanozumuzu dolduruyoruz. Son olarak çok az nohudumuz kaldı. Onları da üzerine atıyoruz. Şimdi iki kaşık, iki yemek kaşığı toz şekerimiz vardı. Onu ilave ediyoruz. iki yemek kaşığı da pekmezimiz var. Şöyle onu da dökelim. Son olarak da bir bardak elma sirkemiz var. Doğal sirke. Bunu ilave ediyoruz. Ve üzerine iki parmak boşluk bırakacak şekilde suyumuzu dolduruyoruz.
Evet, suyumuzu doldurduk. iki üç parmak kalacak şekilde boşluk bıraktık. Hem rahat karıştırabilmek için hem de ana yaptığında o ananın bu bölümde kalması için. Üzerine şöyle bunu sabah akşam karıştıracağız. Üzerine tülümüzü kapattık. Bir tane de lastik geçirdik. Sürekli hava alması gerekiyor. İki hafta boyunca sabah akşam bunu tahta bir kaşıkla karıştıracağız. İki haftanın sonundaysa bu tülbentimizi alıp üzerine kapağımızı kapatacağız. Ve yaklaşık üç ay sonra sirkemiz kullanıma hazır hale gelecek. Deneyen herkese afiyet olsun. Bu videoların devamı için kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.